Daha iyisin değil mi?
Sıla. Sıla, sana bir özür borcum var. Sen bizim gözümüzü açmaya çalıştın. Ben bilemedim. Meltem'in oynadığı bu çirkin oyunu öğrenmemiz için çabaladın. Anlamadım. Sana hak etmeyeceğin laflar söyledim. Ama Meltem'in bu kadar çirkinleşebileceği, bu kadar kötülük yapabileceği hiç aklıma gelmezdi. Beni affet yavrum.
Yok estağfurullah Seher Hanım. Olur mu hiç öyle şey? Siz sonuçta benim büyüğümsünüz. Affetmek ne demek?
İşte büyükler de hata yapabiliyor. Ben de çok büyük bir hata yaptım. Ama dersimi aldım. Sen olmasaydın Tarık da ailemizde Meltem'in ne kadar kötü biri olduğunu göremezdi. Senin bir kere daha ne kadar masum, ne kadar iyi kalpli bir kız olduğunu gördüm. Meltem'in benim gözümde artık hiçbir değeri yok.
Meltem defteri tamamen kapandı artık benim için hala. Bundan sonra Sıla'yla aşkımızın önünde hiçbir engel kalmadı. Birbirimizi ne kadar sevdiğimizi herkes öğrenecek. Aşkımızı herkese ilan edeceğim.